Zaten babanı kaybetmiştin. Bir de anneni kaybetmene izin veremezdik. Affet beni. Affet.
Kerim nereye?
Kerim.
Kerim bekle beni de. Nereye gidiyor bu?
Ay merdivenden düştüm, çocuğuma bir şey olmadı. Bu merak yüzünden vallahi bu çocuğa bir şey olacak. Bak ben sana söyleyeyim ha.
Allah korusun.
Rahmi, öğren şu mektupta ne yazıyor. Gözünü seveyim ya. Kerim. Kerim bekle. Kerim dur.
Üzülme ne olur. Tamam ağla. Ağla.
Hiç kimse kalbimdeki o boşluğu dolduramamış. Beni de sevmemiş.
Sevmiştir, sevmez olur mu?
Bir tek o adamı sevmiş. Ölüme giderken, veda ederken bile seni seviyorum dememiş bana. Annem bana.
Keşke seni teselli edebilecek, söylenmesi gereken en doğru şeyleri söyleyebilseydim.
Yok ki. Yok ki öyle bir şey.
Çiğneyerek yesek daha mı iyi olurdu? Yoksa diğeri daha mı kötüydü? Az çiğniyoruz, bu yüzden mi kilo alıyoruz? Hepsini konuşacağız ama biraz sonra. Şimdi romatizmal bir hastalık mı acaba şişkinlikler? Bizi gerçekten çok zor durumda bırakıyor. Erken teşhis mutlaka dokunacağız. Romatizma hastalıkları uzmanımız Doktor Hakan Rauf Tüfekçi geliyor efendim.
Ekranda da zaten sıcak gelişmeyi görüyorsunuz. Bir taraftan gözümüz bir başka hareketli noktada. Gelecek bilgileri size aktaracağız. Ofisinde beylik tabancayla canına kıymaya teşebbüs ettiği söyleniyor eski milletvekili Turaner Alagöz'ün. Son anda bir ihbarı değerlendirdi polis ekipleri ve Turaner Alagöz'ü ofisinde kanlar içinde buldular maalesef. Bizim de gözümüz o noktada, gelen bilgileri sizinle paylaşacağız. Ağır yaralı olarak kaldırıldı hastaneye ve eski milletvekilinin maalesef hayati tehlikesi de devam ediyor. Hatırlayacaksınız, Turaner Alagöz'ün ismi son haftalarda özellikle kaset skandalıyla gündeme gelmişti.
Sen benim dört düşmanımdan birisin. Ben nefes aldığım sürece de hep böyle olacak.
Bir şey oldu mu?
Gelme üstüme! Senden boşanmak istiyorum. Senden kurtulmak istiyorum. Bu kabustan uyanmak istiyorum. Artık bitsin istiyorum.
Kerim ne diyorsun sen? Uykusuzluktan sayıklıyorsun.
Ben de bu evliliğe mahkum ettim seni.
O başka, bu başka.
Ne? Ne başka Fatmagül? Ne? Seni de ben seviyorum. Yanımda olmaya mecbur ediyorum seni. Bak. Ben görmek istediğimi görüyormuşum meğer.
Ben de ne görüyorsan o. Ne hissediyorsan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.